Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX oynuyoruz arkadaşlar. Ve PKX'de ne yapacağız diye sorarsınız. Hatırlarsınız diğerki videomda takas yapacağım demiştim ama diğerki videomda takas maalesef bu videomda maalesef takas yapamayacağım ama öbürkü videomda takas yapacağım arkadaşlar. Bu videomda da evimi değiştireceğim. O videoyu çekeceğiz arkadaşlar. O zaman hadi gelin evimize bakalım. En sonki haliyle aman işte <laughs> siz anladınız. Neyse arkadaşlar. Şöyle de yukarı çıksaymışız ya, biz niye aşağıda bekliyorduk ki. Neyse. Hopala. Sonra yanımda da şöyle tatlı mı tatlı bir bakımlı köpek var arkadaşlar. Ama ben onun adını rengarenk koydum. Neyse hadi gelin o zaman evimizi yapalım. Evimizi de görüyorsunuz zaten şurada arkadaşlar. Hadi gidelim o zaman arkadaşlar. Evimize bakalım. Evimize geldik arkadaşlar. 121 kişi beğenmiş evimi. Neyse evimin hemen gezelim. Evimin ağacı böyle. Sonra böyle bir posta kutusu var. Şöyle de bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum. Sonra ev değiştirme şeysi. Sonra burada da evi beğendikleri şey. Şu kaktüs bende de var bu arada. Neyse.
Aslı, video ne zaman bitecek?
Sonra böyle şey koymuştum. Buraya yatak koydum. Böyle giyinme dolapları. Böyle zıp zıp. Bunu koydum. Tuvalet. Şey. Bakımlı köpeğimin şeysi. Sonra böyle şeyler koydum. Mutfak eşyaları filan. Sonra böyle normal şey koydum. Sonra orada da işte öyle keyif yapma şey masası filan. Burada da böyle oturmak için şeyler.
Oturmak için koltuk ve televizyon. Evet. Evin renklerini de görüyorsunuz zaten. Şimdi evimizi değiştirelim arkadaşlar. Aklımda bir ev var aslında arkadaşlar. Bakın. Şu evi yapmayacağım çünkü bu evi yapmak istemiyorum. Çok büyük. Bu evi de yani yapmıştım zaten. Çok kez kullandım. Bu evi de bir veya iki kere falan kullandım. Bunu yapmayı düşünüyorum. Bu kaktüs evi bu evi yapmadan önce kullandım zaten. Zaten bu ev kendisi vardı yani. Bu evi de yapmayacağım ya. Sonra bu evi de yapmayacağım. Sonra bu evi de yapmayacağım. Ama ben bu evi yapacağım arkadaşlar. Evin içine bakalım mı sizce arkadaşlar? Bence bakalım. Evine girme. Ha, neyse. O zaman da gelin evin içine bakalım arkadaşlar. Güzelmiş açıkçası evde. Neyse. Şimdi evimizi düzenleyelim o zaman arkadaşlar. Önce her şeyi onaylayarak boşaltalım. Sonra ilk yatak odasından başlayalım arkadaşlar bence. Ben eve değişiklik olsun diye buradan yapacağım. Çünkü hep evi ben buradan yapıyordum. Yataklara. Şimdi yatak olarak hangisini seçsem? Şuradan da bir bakacağım. Bak ben bir şuraya gireyim hele. Evet ya, bu ışık geldi bana. Böyle bir ışık geldi. Bu ışığı şuraya koyacağım arkadaşlar. Bakayım çok mu kısa duruyor? Ha, o kadar da kısa değil aslında. Buraya da şey lambasını koyacağım arkadaşlar. Bu lambayı koyacağım. Şimdi bizim işimiz şu an oda olduğu için ilk önce buraya girelim. Bu da oldu böyle.
Neyse şimdi odamızı yapalım biz hele bir. Ya da şurada mı yapsam odayı? Şuraya yatak koyayım mesela aynen. <clears throat> Acaba hangi yatağa koysam ki? Kararsız kaldım. Vallahi bu yatağa koymayacağım. Ya da koysam mı? Koyayım. Bu yatağa koyacağım arkadaşlar. Heh, tamam. Oldu arkadaşlar. <clears throat> Oraya da minik yatak vardı. Onu mu koysam acaba? Hı hı, sığar vallahi. Ama bunu böyle koyacağım. Tamamdır. Şuraya da şu yatağı koyacağım. Okey. Sonra şuraya da bunu koyacağım. Buraya da makyaj masası falan koyacağım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bir bakayım ben bir. Bahar sezonunda da ne kadar çok şey isim varmış. Neyse. Kullanırım. Yani. Makyaj masasını falan. Yani. Neyse. Makyaj masası falan koyacağım arkadaşlar. Buradan bulabilir miyim? Her masa var bence. O da vardır derken varmış zaten arkadaşlar.
Şey olarak da şöyle bir bakınırken bu mu olsa ki acaba? Şöyle bir bakayım ben. Biraz daha yaklaştırayım bence. Ay. Biraz daha, biraz daha. Şimdi bakayım. Heh, oldu bu sefer vallahi arkadaşlar. Bu sefer yapmayı becerdim. Neyse. Şuraya da ayna falan koyalım. Heh, ayna. Tamam. Ve çok da geriye gitmiş ya bu. Şöyle bir şey yapalım. Benim süslemelerde çok eşyam var arkadaşlar. Şu anda bir şey arıyorum. Ama nerede? Buldum arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi mikrofonla mikrofonu buldum. Şimdi de kamerayı bulayım. O kalsın mı? Şimdi neredeymiş? Ay, onunla alaka ya. Şimdi video şeysi nerede? Bana onu göster. Bana video kamera şeysi lazım. Bir dakika. Şuradan bir çıkalım biz.
Gözümüzü alırız. Kahvaltı edeceğiz.
Video şeysi nerede? Ha, televizyonda olabilir mi acaba? Ah, televizyondaymış ya.
Bakayım. İşte burada videoyu çekerken bu yandan da şöyle şarkı söyleyecek. Çok güzel değil mi? Neyse. Şimdi şuralara da bir şey eklemem herhalde ya. Neyse arkadaşlar, sadece burasını gösterdim. Ama aslında sadece burayı gösterdim arkadaşlar. Şimdi bütün evi yapıp geleceğim sizinle beraber arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, evimi bitirdim arkadaşlar. Şimdi hemen daha fazla görmeden hemen dışarıya çıkalım. Şimdi evin dışını yapacağım arkadaşlar. Evin dışını da görmemeniz için evin dışını yapmadım. Şimdi de evin dışını yapıp öyle geleceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi evimin dışını da yaptım. Böyle evimin üst tabanını, yani şurasını gördüğünüz gibi mor renk yaptım. Sonra evimi de Hello Kitty duvarlı yaptım. Sonra alt kısmı da böyle topraklı gibi bir renk yaptım. Paspasımla aynı renk olsun diye. Sonra böyle böyle bir çiçek gibi bir şey ekledim arkadaşlar. Sonra emoji ağacı ekledim. Ay bir dakika arkadaşlar. Pardon, emoji ağacı ekledim. Sonra buraya da böyle havalı olsun diye böyle bir <laughs> gerçi pek de havalı değil gibi, komik bir şey gibi duruyor aslında. Posta kutumu da böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi gelin hep beraber evimizin içine bakalım arkadaşlar. Ve belki çıkınca birileri evimi beğenebilir. Değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi evimizi gezelim. Şimdi şöyle kocaman bir kuyruklu at boynuz koydum. Sonra böyle oturak koydum ki oturuyormuş gibi olsun. Sonra böyle bu şeyi, koltuğu koydum. Yeni aldım. Sonra bu televizyonu koydum ve şöyle bir manzara koymak istedim. Sonra böyle deniz anası mıdır neyse artık işte o şeyden koydum. Sonra böyle bir sürü hayvanım yatayım diye şey koydum. Sonra böyle yemek falan koydum, böyle çok güzel. Dolabım da böyle. Hop. Neyse. Böyle işte dolap falan koydum. Sonra burada şeylerini aldıklarım var. Böyle hayvanım da burada duruyor neyse. Neyse. Evet arkadaşlar, böyle gidelim. Şimdi de tabii şu lambayı da biliyorsunuz zaten. Şimdi de gelin birlikte burayı gezelim. Burada da şöyle zaten göstermiştim ve buraya yatakları da ekledim arkadaşlar. Bir de şu şey Hello Kitty karakteriyle Hello Kitty posterini astım. Böyle. Sonra banyomda böyle. Böyle bayağı 6, 4 veya 6 kişilik ya da 5 kişilik falan böyle şeysim var. Sonra böyle işte gördüğünüz gibi. Mutfağımı gösterdim zaten. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim evim böyle. Sizin eviniz nasıl? Beğenmişler mi acaba? Yok. <laughs> Zaten evi gezmediler ki nasıl beğensin. Bir tane kız giriyor arkadaşlar. O beğenebilir neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizi çok ama çok seviyorum. Öptüm, bay bay. Ama dur bir dakika, kapatmadan önce arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şu kız evime girdi ya, acaba evimi beğenecek mi? Beğenirse sevinirim. Ve öyle. Beğenecek mi acaba? Bir kişi daha girmiş, bebek. Bu niye burada bekliyor lan? Ne bileyim. Ben de şurada video çekeyim bari. Ben çok güzel bir kızım. Ben çok güzel bir kızım. Herkes benimle duyuyor. Gurur duyuyor. Herkes benimle gurur duyuyor. Herkes beni çok seviyor. Ahay. Dım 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 dım. Şarkım güzeldi değil mi arkadaşlar? Neyse. Şimdi video çektiğimiz yeter. Şu videoyu yayınlayalım. Tık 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 yayınladık.
Gel.
Taşı bakalım nereye götürecek acaba arkadaşlar, merak ettim vallahi.
Gelir şimdi annesi ya yatime gitmiş bir de haftacı.
What?
Ama ya kendini yırtacak ne var? Gelir şimdi anne. Seni bırakıp gidecek hali yok. Gelir şimdi. He? Hey Allah yardım etsin vallahi. Çocuklar gelecek ya birazdan. Daha bir şey almaya gitti.
Neyse arkadaşlar.
Allah yardım etsin vallahi. Gelir şimdi gelir. Ne var bağıracak, ağlayacak.
Oğlum boş boş niye beni taşıyorsun ki, ben anlamadım yani şimdi. Neyse ben evimden çıkacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.